Kendine.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Çok değişik bir başlangıç. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta arkadaşlar şu an elim elim gözüküyor ikide bir. Ee, e, bugün Brawl Stars'ta e, görev yapacağım. üç tane üç maç kazanma var. E, tek hesaplaşma. Bunda arkadaşlar bu arada biz şu şekilde aa kamera şöyle yapsam, ters çevirsem. Yok. Olmuyor. Çok zor. Neyse. Şuradan ödüllere girelim. Ödüllerde e, şuraları biriktirdik. Ona kadar biriktiriyoruz. Ben aç yani açarken de video çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada şurada elim gözükürse özür dilerim. E, çünkü hmm, çok zor çekiyorum şu anda. Bir saniye. Allah.
Oğlum Hasan kapak fotoğrafını göstermiyor videosuna.
Evet arkadaşlar şimdi video mu çekmiş?
Evet.
Aa bir saniye, ben şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Neyden?
Şuraya şöyle hemen kamerayı alalım, geri buraya koyalım.
Bebek. Küçültün bak.
Hı? Aa, nasıl yapmış?
Hani bak şöyle yan döndürebiliyorsun.
Uhu, yandan değil mi?
Dönme. Döner döner.
Şuradan herhalde. Allah. Bir şey bastım. Ne oldu? Ne oldu? Aa kameraya çevirdim.
Aa nasıl yaptım be?
Ana kamera çevirdim. Neyse. Şu an.
Şu an bütün mucizemi çözdük Selen.
Evet. İşte parmağım gözüküyor. Ne yapacağım ben? Parmağım gözüküyor. Heh. Kendim... Aa bir ile oynadım. Ben bir ile oynamayacaktım. Ama kendimi gösteremiyorum.
Hı?
Niye bu kadar zor? Kendimi gösteremiyorum. Ah, öleceğim işte. Ölüyorum. Öldüm. Bir ile oynamayacaktım ya abi. Şimdi hangi karakteri alayım?
Şu mobizeni bir açalım. Değil mi?
Hangi karakteri alayım?
Geçmişe düş yine yapma.
Frank.
Geçmişe düş yine yanla yanla karakteri mesela hangisi?
Ama ne? Hangisi?
Sen de bayılıyor çünkü. Hoş geldim. Teşekkürler. <laughs> Hayır ya. Bu ne?
Evet.
Ay biliyor.
Frank'le oyuna başladım. Şöyle. Kendim. Ama bu kadar zor muydu bu? Şu an sanki başka bir yere bakıyormuş gibiyim. Şuraya bakarsam düz oluyor. Bakın. Yine atlayacağım ben. Atış. At Ay keşke atlamasam. Niye olmadı? <gasps> Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Hayır.
Ölüyorum. Tamam esas. Bir de kaç kişi kaldığını göremiyorum. Kamerayı başka bir yere sabitleyeceğim. Şurada.
Bak benim kameram daire.
Sekiz.
Bak.
Neden daire?
Daha farklı.
Alta koyayım mı kamerayı? Alta koydum, daha rahat olur. Yok üste koyayım, yok alta.
Nasıl? <laughs>
O ne ya? Bak abla, bak kameram nerede? Bir kişi.
Kare daha iyi.
Aynen.
Gerçi fark etmez.
Aa ölüyorum.
Bak kocaman kardeş.
Ölüyorum. Hayır, en gıcık olduğum şey. Ama bak altta şu an kameram.
Deliye deli.
Kameram altta. Çıkış diyemiyorum.
Şuna bakalım ben.
Ya nereye koyayım ben bu kamerayı?
Şey tamam ya.
Şu üste koyayım. Aynen üste.
Oraya koyma.
Niye?
Küçült istersen.
Küçülteyim mi? Nasıl küçül?
Oradan.
Aa, niye küçülmedim?
Oradan değil. Üstüne basıyorsun şöyle.
Aa, mini minnacık diyorum, onun adı nefret.
Deliye dönüyorum onun adını. Yok.
Gözünü kapayana küfre.
Bence bu öbüründen daha iyi. Neden söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bu arada yeni bunu öğrendiğim için maalesef çok zor çekiyorum bu videoyu.
Tabii kim öğretti?
Sen.
Dostunla be.
Kuzum.
Face kim?
Kuzumla ben.
Face kim Selen, Face kim?
Ay.
Senle beraber mi oynasak acaba?
Olur gel. Sen de.
Tam bir tane videomu açayım, ben de video çekeceğim.
Aa bir dakika, benim görevim var ama neyse.
Görev yapmam ben de. Zaten savaş rekorum yok.
Hmm. Bu maçın bitsin oynarız şu an. Tam şu an daha rahat böyle. Oyun kasıyorum. Saklanacağım. Pusuyorum şu an arkadaşlar. Gözünü kapalı. Arkadaşlar üç kişi ölmesini <laughs> bekliyorum. Şimdi görevim var. Böyle e, kazanma görevlerinde şey yapıyorum ben, e, saklanıyorum. dört falan kişi kalsın açarım.
Koyacağım.
Arkadaşlar dört kişi kaldı. üç kişi hatta şu an. Acele açtım.
Ne yani arkadaşlar?
Acayip oyun kasıyor bak, oyun bug'a girdi.
Ne?
Az önce. Aa öldüm. Nerede öldü? Nerede hesaplaşma oldu? Falan filan şu an.
Sohbet sesli alındı.
Bir.
Sohbetim sesli.
Tek hesaplaşmadım. Evet.
Gel.
Facecam çok güzel ya. Arkadaşlar facecam böyle çevirebiliyorum ve Selen'i görüyorsun.
Şimdi ben bayağıdır oynamadığım bir karakteri alayım mı?
Arkadaşlar şu an size Selen'i göster.
Beni mi gösteriyorsun?
Evet bakın bunla, bu da onun facecam'i.
Yapanı göster. Aa, ha. Evet, bayağıdır oynamadığım bir karakteri alacağım. Bakma.
Evet, facecam gerçekten acayip iyi ya.
Bunu alacağım. Bu. Bu mu?
Görev gelmiş ya.
Normal bu, bu mu bu mu?
Ne? Ver ver ver.
Bu hiç koç gelmiş var.
Kaçtasın şu an?
Ona geçtim.
Az kalmış.
Ay, abla sen bak, normal bu mu yoksa bu bu mu?
Fark etmez. Bence bu ama öbürü daha iyi.
Bak. Aynen. Evet arkadaşlar bu arada aba, ara ara em, kendimi göstermeden de çekebilirim çünkü çok zor.
Görmez beni.
Şuraya yatabilirim. Yatıcı, yatarak daha kolay oynuyor da. Evet. Ama aslında yatarak oynamıyordum ben. Niye böyle? Yatarak zor oynuyorum ama kolay oynuyorum. Kardeş. Sedana başka bir odaya gitti. Ses gelmesin diye. Çünkü ben Sedana Sedana bana Sedana Sedana ses geliyor. Ya şöyle gözüküyorum. Yarım gözüküyorum. Şöyle. Kadın güç. Hayır. Aa, gaz ölüyormuşum. Gaz öldüm. Kamerayı düzenleyeceğim diye. Seden ölüyor. Seden ölüyor. Alma onları abla. Bağırırım şimdi alma diye. Ben gördüm kardeşim. Saklanayım şöyle şurada. Diyecektim. Saklanayım. Hayır. Yükleri almam lazım. Yoksa öleceğim diyecekti. Maalesef. Şimdi dur sizden yazacağım paralı olarak diye. Hemen.
Bulamadım arkadaşlar.
Sohbeti niye sessiz aldın?
Bir dakika sen ol. Şeyi geri açamıyorum.
Neyi?
Mobilya.
Neden?
Ya şeyi. Ben biraz daha ayarlarla oynayacağım.
Çevrim dışı mısın?
Evet.
Atayım mı seni? Atamıyorum şimdi. Neyse ben tek hesaplaşma oynayacağım. Bulu oynayacağım. Bulu. Arkadaşlar ben bu Nita'yla bayağı kötüyüm yani. Bulu zor e, tikli asıl. Bu zor on beş rütbe yaptım. Nita daha kolaydı ama.
Ama aslında dibine gideceğim. Gideceğim. Burada bir şey var. Ay. üç yüz olmuş. Göremiyorum. Kamerayı nereye sabitlesem diye. Hayır. Ben sana bir tane vurabilir miyim? Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Tamam, gitmeyeceğim. Zor bir durumda gideceğim. Tamam gözüküyor. Gittim ben. Dibinin ortasına koymuş. Hmm, bug'a gidiyor. Dört kişi kaldı. Çok mutluyum. Hemen şuradaki yükleri toplayalım. Tek dibine gideceğim. Öldürdü. Sırası nerede? Aa. Yanlış yere. Yön olsun öyle geleceğim. Şimdi olmayacak. Ama neyse. Sen de beni öldüreceksin. Öldürüyorum. Öldürüyor diyecektim. Öldürmedim. Bir tane daha maç kazanmam lazım. Birazcık durduruyorum.